Tomb Raider'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son burada kalmıştık. Bu kamp alanında kalmıştık. Şimdi ise karşıya gideceğiz. Nereden gideceğiz? Buraya oluyor mu? Olmuyor muhtemelen. Ha, şurada varmış lan. Tamam. Okey. Atla. Hop. Yakala. Güzel. Güzel. Geçemiyoruz. O zaman şurayı tutturacağız. Hadi. Süper. Tamamdır. Buradan buraya. Buradan da buraya. Oradan da içeri gireceğiz. Tamam. Geç. Tamam. Evet. Bu ne böyle ya? Top mu ne şey mermi bir şey bu da çözemedim ne olduğunu. Gemileri batırmak için olan toplu adam var ya, onlardan biri galiba. Aç malzemeyi. Bu kapı açılmıyor. Silah geliştirme mümkünmüş bu arada. Hangisi acaba? Ben okumu geliştirmek istiyorum ama. Aha.
That should do it. All right, try now.
Aha.
This is a waste of time.
Ben onu gizlice yakalayabilir miyim acaba?
How many generators is this? What the hell are they?
Ah, olmadı.
Get down here! We have an intruder!
Olmadı. Olmadı zaten. Ağır fail yaptım orada. Gizlice yakalayacaktım ben onu ya. Neyse. Tekrar bir deneyelim. Oraya gizli geçeceğiz çünkü zor bir yer.
That should do it. All right, try now. This is a waste of time. How many generators is this?
Ha.
What the hell are they using them for?
Tamam.
It doesn't matter. They put in the orders, we fill them. No questions asked.
Şu tepede bir tane adam var.
But we already shipped up all those portables last week.
Şunlara bir görünmeden.
Are they powering fucking stadium lights? You should be quiet, brother.
Geç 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 geç.
Don't talk like this.
Heh.
Keep it steady. We're bringing it up.
Ne yapıyor bunlar ya?
What do you think's going on up in the palace? All that smoke rising up.
Şuradaki adamlar var. Bunları aslında halledebilirim ya.
If there is a problem, they'd call down. But what about the radio?
Şunla.
Nothing but static all night.
Ama
Something's going on. Brother, I told you to be silent.
kaçırırsam
I need help! Get down here! We have an intruder!
yapamadım lan. Ulan var ya.
Someone get around her!
Oo, bunlar bayağı güçlü.
Move in!
Ah bak, buradan geçecekmişiz.
Killing us!
Biraz zorlayacaklar. Ah, kötü oldu.
Got her in my...
Al şey. Aa, mermisi bitti. Ah, çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Hayır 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 hayır. Ah, bu da bitti. Ulan ya. Neyse ama nereden geçeceğimizi biliyoruz en azından. Hop, burada kaydetmiş oyunu, güzel.
Keep it steady. We're bringing it up.
Şu malzemeyi al.
What do you think's going on up at the palace?
Buradan da yukarı.
All that smoke rising over the mountain.
Oo.
Help me out here!
Nereden gördün sen beni? Tamam, tekrar çatışmaya. Tekrar çatışma. Ulan ben senin var ya. Senin yüzünden batırdık zaten. Oha, kaç tane adam var lan orada? Gittik. Ulan ya. Onu o zaman gitmeden önce gizlice halledeceğiz.
Keep it steady. We're bringing it up.
Dur bakayım. Alevi boş ver.
What do you think's going on up at the palace?
Şu iyi.
All that smoke rising over the mountain.
Gitti. Orada bir adam daha var.
If there was a problem, they'd call down.
Bir adam daha var ama o nerede?
On the radio, nothing but static.
Şunu da halledebilirim aslında buradan ya.
Something's going on. Brother, I told you to be silent. Stop this talk.
Tamam, güzel.
Hold on, it's jammed. Fuck, now what? This job intel is bullshit. Brother, please. I'm not your fucking brother. I'm sick of this place.
Onlar kavga ederlerken ben buradan.
We keep salvaging all this useless shit. We're working our asses off for what?
Tamam, güzel. Şuradan şöyle.
Father Matthias?
Çok güzel. Tamamdır.
Fucking Sun Queen? How much longer do... Wait, wait, wait. What? Shit! What the? I didn't mean anything.
What's going on down there?
Beni görmediler değil mi lan? Aha, TNT. Bittiniz oğlum siz.
No! Just get this generator moving again.
Bittiniz oğlum siz. Haha, bu kadar.
Get down here!
Daha varmış ya. Oha, bunlar nereden geliyorlar? Ben kaçar. Aa, atlayamadım. Aa, atlayamadım ya. Nasıl atlayamadım ben öyle? Yok yok, olmayacak. Olmayacak. Ölmedi lan. Neredesin oğlum? Ah, şeyde yok. Ha, benim elimde niye tabanca var lan? Aha, bitmiş mermi, çok güzel. Ah, ben kaçar.
Şunu burada öldürürüm ben. Öl lan artık. Tamam bitti. Güzel güzel. Halletmeye başladık. Kaç tane kaldı lan? 2-3 tane bir şey kaldı. Ah! Kaç. Bombayı fark ettim de. Yapabilir miyim acaba diye şey yaptım.
Down, down!
As. Ay. İyi. Güzel. Oha ne patlattınız lan öyle.
Take her out!
Bir tane kaldı. O da şurada. Değil mi? Umarım bir tane kalmıştır.
You're gonna burn!
Oha nasıl attın lan sen onu?
Take this!
As ya. Kalan da kalan yani.
You're done!
Hiç sevmiyorum bu adamları. Ulan ben senin var ya şimdi. Gel. Gel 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 gel. Gel. Öl be artık. Oh be. İyi güzel. Oh buraya da geçtik. Şu malzemeleri toplayalım teker teker. İyi. Şunun bir mermisi az kalmış. Onun için yapacağımız bir şey yok. Yani. Şundan çıkar mı? Buna mermi çıkmıyor. Ha buradan falan çıkar olmazsa. Ha, güzel tamam. Bir şey bulduk yeni bir tane. Geç. Top. Oo cennete düşmüşüz. Şunlara bakın. Al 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 al. Okta mı dolu lan? Oo 40 mermi. Oo süper tamam. Oo tamam. 49. O da güzel. Burada başka bir şey var mı? Yok. Okey buradan geçeceğiz. Güzel ya. İstediğim gibi geçiyor şu anda.
Yeah, here she comes! Shoot the barrel!
Bittin oğlum sen. At. Yapamadım istediğimi de. O adam ölmedi bu arada. Öl lan. Öl artık be. As. Çok kötü kaçtı var ya. En azından böyle öldürürüm yani. Gel lan gel. Gerçi bu silah kullanmak istemiyorum ama. Öldü mü lan o adam? Ölmedi. Of. Çok güzel. Anam kaç tane var? Aa patladı lan bir şey. Bay bay. Var mı başka? Var. As. Bay bay. Tamam.
What's going on? Who's shooting?
Ben ateş ediyorum lan.
There's an intruder.
Ben ateş ediyorum lan. Ne var yani? Nereden söyledi onu? Buradan söylemez. Çünkü burada adam yok. Pompalı tüfek parçasını da bulduk bu arada. Şunu alayım da ya da şunu.
Over there! She's on the
Oha gördü lan. Ulan saklana saklana gidecektim ben ya. Of. Güzel. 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 Aa, güzel değil. Hiç güzel değil. Öldü mü o adam? O adam da ölmedi. Yuh be. Ölümsüz müsünüz oğlum siz? Ey öldü sonunda. Ah bak kaçtı bu. Bay bay. Burada yakında bir ses duydum da şuradan falan mı geliyor diye. As buradan geliyormuş. Okey.
I got her!
Onu yakaladım. Nereye yakaladın lan? Beni o kadar kolay yakalayamazsın. Gel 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 gel. Gel. Oka ok gel. Gel oka ok. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Al. Al. Ne oldu? Ha? Artistlik yapıyordun, orada takılı kalırsın işte. Kurtarmayacağım seni. O değil de adam bug'a girdi. Ölmedi bu arada.
Coming for you!
Sen oradan oraya nasıl geldin? Vallahi oyunda tuhaf tuhaf bug'lar var ha. Neyse şu karşıya bir geçelim. Oo, burada bir sürü malzeme var. Şuradan bir adam gelecek birazdan. Onda bir sürpriz bekliyor. Aa, şuradaymış lan. Appa. Okey. Öldü. Bye bye. Başka var mı? Başka var mı? Atlayamadım. Al bunu. Alamıyoruz. Al bunu. Bunu da al. Okey tamam. Bu kadar. Burası zaten bizim geldiğimiz yer. Bir dakika şimdi ya. Burası. Ha burası orası. Nereden gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Ya burası zaten geçtik az önce. Nereden gideceğiz lan biz? Ha, şurada merdiven var aynen. Tamam. Buldum. Hoppa dur. Nerede o adam? Hop üstteymiş. Büyük düşün. Ha.
Inception'da bir tane sahne vardı. İzleyenler var mı bilmiyorum da izlemeyen mutlaka izlesin. Başlangıç diye bir film. Çok güzel bir film. Lucid rüyayı anlatıyor. Lucid rüyayı bilmeyen de rüya içinde rüyada olduğunu anlıyorsun. Yani rüyada rüyada olduğunu anlıyorsun. Öyle işte. Ona bir film yapmışlar. Orada bir sahne vardı.
Alex, what kind of trouble have you gotten yourself into?
TNT patlatıyordu. Adam ilk adama atış ediyordu. Sonra adam alıyordu silahını. Büyük düşün diyordu. TNT mi patlatıyordu yoksa bomba atarla mı atıyordu? Öyle bir şeydi. Ama güzel bir sahneydi yani. Şurada bir kamp alanı var bu arada.
Lara.
Tamam, burada kapatalım. Evet arkadaşlar, bölümü de ben burada bitiriyorum. Bir başka bölümde görüşmek üzere demeden önce şu donanımdan ben bunu geliştirebiliyoruz. Geliştirebiliyoruz tabii ki. Örgü ipi değil mi? En gerekli olandı zaten o örgü ipi. Tamam. Başka geliştiremiyoruz zaten. Yetenek puanı arttırırım. %67 olmuş. İzci geliştirme, avcı geliştirme yapalım biraz. Yapamıyoruz. Geç. Düşmana kaçarak kurtulunca Thomas Cameron için düşman. Ya bunlar çok gereksiz ama. İzci geliştirmeye bakalım. Gizli ödül bunun için güçlü bir sezgi sağlar diyor. Bu ne? Adına fazladan malzeme bulmanı sağlar. İyi, bunu yap bakalım ya. Yani. Tamam. Başka bir şey yok çünkü. Tamam arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.